Ya bu Fenerbahçe darphane mi var ya? Böyle yirmi ona, yirmi ona. Biri zaten sakatlığından haberimiz yok, Duran. Hı hı. Değil mi? Talisca penaltı atıyordu bari. Penaltıyı atamayan Talisca. Ya darphane mi var? Baba para ödüyorsun, para. Euro ödüyorsun, euro. Kağıt vermiyorsun ha, kağıt. üç yüz milyon değerindeki kadrodan bahsediyorsun. Eksi üç yüz milyonluk futbol oynuyor. Ben kahroluyorum. Yine bize Avrupa'da hüsran, yine hüzün, yine mutsuzluk, yine neden olmuyor. Yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Bu kadar oyuncu almasanız, para vermesiniz, altyapıdan altı yedi tane oyuncu çıkarıp oynatsanız hiçbir şey demeyeceğim. Yazık ya. Şu takım yemin ediyorum City Barcelona zannedersin ya. Ya bir düzgün pasları verseler dört beş tane, altı tane gol atacaklardı rahat rahat.
Tabii.
Fenerbahçe'nin altı tane pozisyonu yok, dört tane pozisyonu yok, iki tane pozisyonu
Pozisyonu yok. Altı mı?